ve disimlerin devrilme sırası aşağıdakilerden hangisi gibidir? Arkadaşlar ilk önce mini konu anlatımı yapalım. Sonra sorumuza veya şıklarımıza geri dönelim. Şöyle arkadaşlar bir eğik düzlem olsun ve eğim açısına alfa kadar diyelim. Şurası alfa kadar ve bunun üzerinde arkadaşlar bir tane cisim, bir cisim de arkadaşlar kütlesi m kadar olsun. Peki bu cisim devrilse devrilse şu nokta etrafında devrilir. Bu noktayı o noktası desek. Arkadaşlar bu cisim türde ağırlık merkezi tam ortada. Tam ortadan aşağı doğru ağırlığı mg kadar. Ki ağırlığın iki tane bileşeni vardır. Bir tanesi şu tarafa doğru bileşen mg çarpı sinüs alfa kadar. Bir tanesi de aşağı doğru bastıran bileşen mg çarpı kos alfa kadardır. Dermesinin sebebi arkadaşlar e, kuvvetlerin şu O noktasına göre torklarının farklı olmasından dolayıdır. Şu uzaklığı arkadaşlar x kadar diyelim ve arkadaşlar mg kos alfa'nın O noktasında olan uzaklığına y kadar diyelim. Arkadaşlar e, kuvvet çarpı kuvvet kolu yük çarpı yük kolu O noktasına göre alınır. mg çarpı arkadaşlar sinüs alfa çarpı dik uzaklığı x kadar. Eğer büyükse mg çarpı Osafta çarpı y'den büyükse cisim devrilebilir. Devrimin en önemli özelliği arkadaşlar kütleye bağlı değildir. Karşılıklı kütleler zaten birbirini dengeler. T g'ye G de bağlı değil, açıya bağlıdır ama eğer açılar arkadaşlar 45 derece ise yine onlar da birbirini götürür. Burada önemli olan arkadaşlar en önemli kavra x değeri ne kadar büyükse ya da cisim ne kadar yüksekse ve y değeri ne kadar kötükse devrilme ihtimali o kadar daha büyük olur. Peki arkadaşlar devrilme için en önemli kavramlar arkadaşlar. X dediğimiz arkadaşlar cismin yüksekliği ne kadar büyükse yükseklik diyelim. Yüksekliği ne kadar büyükse tork etkisi daha büyük. Devrim ihtimali daha yüksektir. Ve arkadaşlar kesit alanı arkadaşlar böyle diyelim. Kesit alanı ne kadar küçükse devrim o ihtimali o kadar büyük olur. Tabi açıyı artırdığımız anda belli bir süre sonra artık X değeri büyüyor. Y değeri küçülüyor. Cismin devrim ihtimali daha yüksek oluyor. Peki e, şimdi bu kadar bilgiden sonra arkadaşlar sorumuza açıklarımıza geri dönelim. Şurada arkadaşlar biz Z'den başlayalım. Z cismi bayağı yüksek. Arkadaşlar kütlenin bir önemi yok ama tam ortadan aşağı doğru kütle ve ağırlığın 2 mg kadar desek. Peki bunun bu tarafa doğru ağırlığın bileşeni 2 mg çarpı sinüs alfa kadar. Peki şu tarafa doğru dik bileşen de 2mg çarpı cos alfa kadar. Arkadaşlar devirme noktası tam şu nokta. Bu noktaya göre tork alınır. Ne kadar yüksekse buranın iki ya öbürü a, diğeri a kadar. Ne kadar yüksek kestiler, ne kadar küçükse devirme ihtimali en yakın odur. Z cismi en önce arkadaşlar Z cismi ci devrilir. Peki Y ile X'e bir baksak arkadaşlar. Yükseklikleri aynı. Kütlenin bir önemi yoktu. Kesit alanı daha büyük olduğu için arkadaşlar tork etkisi daha büyük. Devri, zor devrilir. Önce devrilen Z'dir. Sonra devrilen arkadaşlar X'dir. En sonunda arkadaşlar Y devrilir. Kesit alanı büyüdükçe yüzeye yapışma ihtimali daha yüksektir. Z büyüktür X. X büyüktür Y. Cevap şıkkımız D'dir.